Kısa bir ara ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, aile haftasındayız dedik. Peki aile haftasındaki çalışmalar neler? Aile haftasında bakanlığın hangi çalışmaları ön planda? Ee, özellikle ülke genelinde nasıl çalışmalar yapılıyor? Uzman pedagog, psikolog Emel e, Bozkurt'a soracağız ve aynı zamanda ailelerin ücretsiz danışabileceği, ulaşabileceği yerler nereler? E, bu hususta aile diziliminde, e, ergen psikolojisinde, çocuk yönetiminde e, aile tutumları nasıl olmalı ve en önemlisi de dağılan evliliklerde neler yapılabilir? Evliliğimi kurtarabilir miyim? Evliliğimi kurtarırken nereden, nasıl bir şekilde destek alabilirim? Ücretli midir, ücretsiz midir? Tüm bu soruları soracağız. Emel Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba Hanım, merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Aile haftasındayız. Ee, öncelikle aile haftasından şöyle bir kısa kesit e, istesek sizden.
Evet. Şimdi aile toplumun temelidir.
Hı hı.
Temel taş sarsıldığında toplum da bozuluyor. Doğal olarak on beş yirmi bir Mayıs arası Aile Haftası olarak kutlanıyor. Biz Aile Bakanlığı olarak Mersin Aile Sosyal Hizmetler ve Aile İl Müdürlüğü olarak da bu konuda çok hassasiyetli şekilde çalışıyoruz.
Evet, bu çalışmalar tabii ki de e, sürekliliğiyle beraber devam ediyor ama bu haftalarda sanırım özenle ve dikkatle üzerinde durduğunuz bazı hususlar var.
Tabii ki.
Bunlar nedir?
Ailenin parçalanmaması, toplum bütününün bozulmaması ve özellikle de bu süreçte ergenler, çocuklar ve bu toplum bütününde var olan e, yaşlılarımız ve genel olarak ailenin bütünü demek, toplumun bütünü demek.
Hı hı.
Parçalanmama sürecini sağlamak adına biz Aile Bakanlığı olarak ücretsiz danışmanlık hizmetleri veriyoruz.
Hı hı.
Onun dışında parçalanan ailelerin e, anne ve kadının, yani çocuğun beraberinde e, bozulmalara maruz kalmaması, mağduriyet yaşamaması, dezavantajlı grupta olan kişilerin, bireylerin de bu konuda sosyoekonomik destekler vererek, psikolojik destekler vererek, yaşlılarımıza bu süreçte yaşlı bakım evleri, engellilerimize engelli bakım süreçleri ve birçok konuda da çocuk yuvalarımız, sevgi evlerimiz, bakım merkezlerimiz, otizm merkezlerimiz, rehabilitasyon merkezlerimiz olmak üzere bir bütün olarak çalışıyoruz. Çünkü aile bir bütündür.
Hı hı.
Toplumun bir bütün olduğuna göre biz birçok dalda da bu konuda bakanlık olarak hizmetlerimiz var. Aile üzerinde hizmetlerimizin en büyüğü de evlen, evlilik öncesi eğitimlerimiz. Bir, evet, evlenmeden önce kişiler evlilik öncesi danışmanlığı alabiliyorlar bizden ücretsiz.
Evlilik öncesi.
Bunun için A L E yüz seksen üç ya da E-Devlet üzerinden başvuruları yeterlidir. O kişiler E-Devlet üzerinde başvurduğunda biz onları arıyoruz. O konuda randevular oluşturuyoruz.
E, altı ile sekiz, bazen de on dört ya da yirmi bir seans olmak üzere danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Evlilik öncesi eğitimi alan çiftler genelde çok mutlu bir evliliğe adım atıyorlar. Aileleriyle birlikte bu yeni hayata çok güzel hazırlanıyorlar ve sorunlar kalmıyor.
Peki bu içerik nedir? Şimdi aile e, birleşimi olmadan, evlilik başlamadan bir eğitim sürecinden bahsediyoruz. Bu çok ilginç geliyor bana <laughs> açıkçası.
Evet.
İçeriği nedir? Nasıl bir eğitim programıdır? Yani e, çiftler burada bir sınavdan mı geçiyor? Ne oluyor?
Yok, sınav değil.
Heh.
Öncelikle birbirleriyle iletişim süreçleri, sorun çözme becerileri, ayrıca aile hukuku, aile sağlığı, ilk gece sürecinde yaşayacakları, çünkü toplumda birçok yanlış bilinen şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bu süreçte aile, karı koca olmada sorumluluk alma sürecinde erkek evlendiğinde annesinin, işte bizim toplumda maalesef e, Potter dediğimiz böyle adamların çoğunlukta olması, helikopter anne baba sisteminin çoğalması, çocuğum sen yapma ben yaparım diyen ebeveynlerin artması sebebiyle evlendiğinde de aynı şeyi eşinden bekliyor.
Hı hı.
Doğal olarak bu eğitimler sürecinde yaşamın müşterek olduğu, hayatı birlikte paylaşmanın keyfi, arkadaş olma, sohbet etme, eğlenme sürecini tatmaları ve aslında sorun çözme becerisi olmayan kişiler e, model almadıkları süreçte biliyorsun tek ebeveynli aileler çoğaldı.
Evet.
E, çocuk yetişirken ailenin ne olduğunu bilmeden yetişiyor. Bu süreçte biz tam kapsamlı olarak bir evlilik danışmanlığı yapıyoruz öncesi.
Çok güzel. Peki e, danışmanlık hizmetini aldı bireyler. Çok da güzel bir evlilik başladı. Sonraki o çıtırdamalar, sıkıntılar, çözümlenmeyen sorunlar aşamasında e, bu hususta bakanlığın çalışmaları nelerdir?
Tabii ki.
Sizler neler yapıyorsunuz?
Burada bireysel danışmanlık, aile danışmanlığı, ayrıca e, ergen sürecinde çocuklarıyla iletişim sorununda sorunları olan insanların danışmanlığı, ev, boşanma öncesi, boşanma sonrası ve boşanma sırası danışmanlıklar üzerine danışmanlık hizmetlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Çatırdayan bir ailenin en son aşamasında büyükler, yetişkinler girerdi araya, arayı bulmaya çalışırlardı ama sorunların hep üstü örtülüyordu. Bizim buradaki amacımız sorunların üstünü örtmek değil, kişilerin kırgınlık, incinme ve sorun çözme becerilerini geliştirerek aile bütünlüğünü koruma. Bize danışman olarak, danışan olarak gelen birçok ailede, yani şu ana kadar e, biraz abartı gibi gelebilir ama daha e, boşanma sürecinde gelip de tekrar boşanmaya dönen ailemiz olmadı.
Çok güzel. Ki zaten hani tarihten beridir var bu meseleler.
Evet.
E, çiftler arasında sorun çözülemez ve daha sonra e, küskünlükler, hiddetler vesaireler araya girer. Bu aşamada her zaman bir üçüncü elin, yani bilir kişinin, bu e, eski dönemlerde, gelenek göreneklerde hala devam ediyorsa annelere, babalara, işte e, evliliği devam eden yıllarına yıllar katmış çiftlerin eve gelip de uzlaşmayı sağlaması olurdu. E, bu aşamada tabii bunların yeterliliği ya da doğruluğu da sorgulanmaya başladı. Şimdi bir evliliği kurtaralım derken daha da kötü bir hale de girebiliyor. Bu hususta bakanlığın bu çalışması çok güzel.
Kesinlikle.
Ee, gerçekten buradan bu hizmeti alanların da yorumlarını bekliyorum bu arada. Ee, sonraki aşamada ne, neler yaşanıyor peki?
Mesela eskiden aileler çocuklarının mutlu olması için bütün imkanlarını ortaya döker ve onların huzuru ve mutluluğu için çabalar, görmesi gereken şeyleri bile görmezden gelirdi. Daha sonraki yetişen versiyonlarda aileler egolarını tatmin etmeye, çocuklarını daha fazla sahiplenmeye ve kontrolün kendisi dışında başka bir yöne kaymasını istemediler. Yani çocuklarını paylaşamayan bir ebeveyn modeli çıktı. O ebeveyn modelinden sonra da boşanan çiftler arttı.
Hı hı.
Şu anda aileler e, sürecinde toplumun en büyük hasarlarından biri bu, bununla başladı. Ardından anne baba olmayı öğrenemeden çift olmaya çalışan insanlar, çift olmayı öğrenemeden birey olmaya çalışan insanların geriye dönük bir süreci başladı. Eskiden işte birey olunurdu, birey olunmadan sonra karı koca olunur, aile olunurdu ama şu andaki süreç tersten başlar hale geldi.
Hı hı.
Anne baba model olamıyor. Model olamadığı çocuk da doğal olarak öfke krizleri, iletişim sorunları yaşıyor. Biz toplum olarak konuşmuyoruz, kavga ediyoruz.
Evet.
Sohbet edemiyoruz. Sohbetimizin sonunda ben, ben, ben diye başlayan cümlelerle herkes karşı tarafa sadece kendini aktarmak ama onu dinlemek istemiyor. Yeni yapılan bir araştırmada teknoloji bağımlılığı üzerine de biz eğitimler veriyoruz. Bu arada bütün milli eğitim okulları, kamu kurum kuruluşlarında A Y E P aile eğitim kapsamında bir yaklaşık yüz yirmi dört modül üzerinden eğitimler düzenliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu eğitimler içinde aile içi iletişim, akran zorbalığı, teknoloji bağımlılığı, bağımlılığın çocuklar üzerine etkinleri, ergenlerle iletişim yöntemleri olmak üzere birçok konuda eğitimlerimiz var.
Çok güzel.
Bu süreçte yapılan son araştırmada bu tabletlerde, telefonlarda kaydırma yapıyor. Bu kaydırmanın ön lobu çalıştırmayı bıraktığı, ön lobu tembelleştirdiği, çocuklarda öğrenme güçlüğüne, dikkat dağınıklığına ve ödev yapamamasına neden oldu.
Evet.
Şu dönemde en çok bize danışanlar işte Emel Hanım çocuklarım okumak istemiyorlar, ödev yapmıyorlar, işte benimle iletişime geçmiyorlar, bağırıp çağırıyorlar.
Hepimizin, evet.
Peki diyorum siz çocuğunuzla nasıl iletişim kuruyorsunuz? Anne çocuğuyla iletişim kurmayı bilemiyor, baba bilemiyor. Bu süreçte biz O süreçte devreye giriyoruz. Öncelikle değişim anne ve babadan başlıyor. Çocuklara yansıyor ve daha sonra çok kritik noktalardaysa klinik süreç tedavi vermiyoruz biz. O süreçte çocukları da on iki yaş altına alamıyoruz tabii. Bunun için özel bir oyun terapi odasının olması, birimlerin farklı olması lazım.
Hı hı.
Ailedeki değişiklik zaten çocuktaki değişiklik demek oluyor.
Kesinlikle. Ee, tabii bu e, süreç içerisinde bilgilendirme, e, yeterli ve dengeli öğretimler çok kıymetli.
Hı hı.
E, bu aşamada çocukların, e, Emel Hanım'ın söylediği gibi e, so- son zamanlarda şu yaşadığımız çağda işte zorbalığı, özellikle akran zorbalığı, okullardaki akran zorbalığı nedeniyle e, kentimizde de yaşadığımız acı olayları ekranlarınıza taşımıştık geçtiğimiz e, yıllarda.
Evet. Maalesef.
Ve bu akran zorbalığının en önemli kriterleri, en önemli noktaları hem aile dizilimi, aile hususu, hem çocuğun psikolojisi ve çocuğun etki alanında olduğu diğer etmenler.
Evet. Evet.
Yani çok basit geliyor, tabletlerimizi, bilgisayarlarımızı özellikle pandemi döneminde Emel Hanım, herkes e, ödevlerini, çalışmalarını hep teknoloji vasıtasıyla devam ettirdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama söz konusu bunun nereye kadar çocuğun üzerinde hakimiyeti olması? Yani bir çocuğun bütün gün ben ödevimi buradan yapacağım hakimiyeti olmalı mı sizce?
Hı hı. Hayır, o mümkün değil. Zaten tüm gün bir ödev diye bir şey yok.
Aha. Evet.
Yani konular belirlenmeli, aile çocuğuyla öncelikle ilgilenmeli. Onu kontrol etmek, hesap sormak ya da istediğini yaptırmak anne baba olmak demek değil.
Hı hı. Evet.
Çocuğun programında neyin ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Çocukla ilgilenirken de ödev sürecinde kitaplardan faydalanmayı öğretmesi gerekiyor. Bizdeki sorun aslında şu. Çocuklara ben hak veriyorum. Neden? Anne baba elinde telefon, tablet. Çocuğum ben çok zararlı, oynama, uğraşma diyor. Eli böyle. Çocuğuyla sohbet ederken göz teması kurmuyor babayla anne. Dedelerin bile elinde böyle. Ya tamam çocuğum tamam diyor. Sen yapmadığın bir şeyi çocuğa model olarak yaptıramazsın. Ama yapıp da çocuğa yapma demek direkt yap demektir. Yani anne babada tutarsızlık de çocuktaki tamamen atomik dengeyi bozuyor. Çocuğu bir dünyadaki çekirdek diye düşün. O çekirdeğe ne kadar sağlıklı şekilde doneler verirsen, işi ısısıyla, bakımıyla ilgilenirsen o çekirdek hiçbir şekilde fazla ısınmaz ve dünyada yok olmaz, değil mi?
Hı hı.
Dış etkenleri geçiyorum.
Kesinlikle.
Dış etkenler çevre oluyor çocuk için.
Hı hı.
Ama bu çekirdekte sen sürekli ısı verip daha sonra soğuk ver, ısı ver, soğuk ver, ne olur o çekirdek? Çatlar. Çocuk da çatlamaya, dengesi ayarı bozulmaya tamamen müsait çünkü sıfır bir levha gibi geldi.
Hı hı.
Biz o levhanın üzerine ne yazarsak o çocukta o çıkacak. Şimdi çocuk öfkeli, zorbalık uyguluyor ama evde zorbalığa maruz kalıyor. Çocuk bağırıyor. Bu bağırmayı kimden öğrendi? Babadan, anneden öğrendi. Yani çocuğun yaptığı hiçbir şeyin temelli sorumlusu çocuk olmuyor ki.
Biz bu çocuğu bu şekilde yetiştiriyoruz, sonra da neden bunu yapıyor diye şikayet ediyoruz. İlgilenmiyoruz. Eline tableti, telefonu, televizyonun önüne koyuyoruz. O annesi babası oluyor onun. Sonra da diyoruz ki hak iddia edip senin annen baban biziz. E çocuk seni dinlemeyecek tabii. Normal bir çocuktan bahsedemeyiz. Ekrandaki olan şeyler çok kabus gibi. Özellikle Tuğba inceledim ben.
Hı hı.
Ee, uzmanlık alanım zaten en başta uzman pedagogum. Daha sonraki ünvanlarımı tekrar tekrar edindim.
Evet, evet.
Ve bu süreçte benim dikkat ettiğim şey sosyal medyadaki dejenerasyon, bozulma ve yetişkinlerin yaptığı o e, TikTok denen denen bir saçma sapan bir şey var. Sosyal medyada paylaşılan şeyleri çocuk, büyükler, yetişkinler yapıyor, bu normal diyor. Yetişkin biri gidiyor kadına pat diye vuruyor. Çocuk da gidip pat diye vuracak. Çünkü bunun normal ve öğrenilen doğal bir şey olduğunu ve doğru olduğunu zannediyor. Biz önce kendimizi değiştirelim. Çocuklarımın üzerinde değişim için çabalamadan önce ailenin bütününü değiştirmek lazım. İşte bakanlık olarak bu yüzden bu danışmanlık hizmetlerini, dışarıda çok pahalı olan bir hizmeti biz ücretsiz olarak veriyoruz. Bunun için başvurduklarında sorun çözme becerileri, aile sorunları, çocuklarının ilgili sorunlara geldiğinde bir bakıyorsunuz önce kadın çocuğu için geliyor. Sonra Emel Hanım benim ihtiyacım varmış diyor. Ardından eşi geliyor. Ondaki değişikliği fark eden anne babaları gelmeye başlıyor. İnanın birçok danışanım şu anda bir büyük aile olarak gelmeye başladılar bana.
Çok güzel.
Sonra başkası onlardaki değişimi fark ediyor. Diyor ki işte bu aileye yardımcı olmuşsunuz, bu çiftin bu kadar mutlu olması, çocuklarıyla bu sorunları aşması bizim dikkatimizden kaçmadı.
Hı hı. Hı hı.
Biz de sizden hizmet alabilir miyiz diyorlar. Biz de tabii seve seve kabul ediyoruz.
Peki Emel Hanım, başvuruda e, herhangi bir kriter, herhangi bir süreç var mı?
Yok, yani e, hiçbir şekilde kriter yok. Şunu yapabilirler, en yakın sosyal hizmet merkezini seçebilirler.
Hı hı.
E-Devlet'ten nasıl E-Nabız'dan, hastaneden randevu aldıkları gibi giriyorlar. Aile Bakanlığı'nı seçiyorlar. Orada sosyal hizmet merkezi Yenişehir'iz biz. Yenişehir'i seçebilir. Toroslar'da Toroslar, Mezit'te de Mezit. Bizim on bir tane sosyal hizmet merkezimiz var. Yani her S H M'de, e, ilçelerde bu hizmet sunuluyor.
Hı hı.
seksen bir ilde sunuluyor bu arada.
Hı hı.
Kişi başvuruyor. O sırada bireysel danışmanlığa mı ihtiyacı var? Aile danışmanlığına ihtiyacı mı var? Boşanma sırası sonrası öncesine mi ihtiyacı var? Ya da evlilik öncesi danışmanlığa mı ihtiyacı var? O butonumuz da ayrı.
Çok güzel.
Başvurusunu yapıyor. İnanın biz bir hafta bile bekletmiyoruz. Bazen başvuru ekrana düşüyor. O sırada sistemimizi yaptığımız için aynı gün aradığımız kişiler E, biz şok olduk diyor. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Ben diyor bir saat önce başvurdum ama siz beni hemen aradınız diyor. Bu konuda gerçekten özveriyle bütün e, bakanlıktaki, müdürlükteki arkadaşlarımla, e, idarecilerimizle çalışıyoruz.
Çok güzel, çok güzel, şahane. E, ayrıca da bir soru sormak istiyorum. Şimdi konu konuyu açtı. O yüzden de ekran başından izleyenlerin de bilgisi olsun istiyorum.
Tabii ki.
E, şimdi akran zorbalığından bahsediyoruz ya Emel Hanım.
Hı hı. Evet.
Akran zorbalığını uygulayan bir çocuk vardır.
Evet.
Bir de akran zorbalığına maruz kalan bir çocuk vardır.
Evet.
E, akran zorbalığını uygulamayan, yani arkadaşlarına şiddet göstermeyen ama şiddeti gören çocuklar kurban modeli olur, masum görülür ama aile hep bundan şikayet eder ve parmak yine hep dışarıdadır.
Evet.
Sizin çocuğunuz böyle, sizin çocuğunuz böyle diye karşı tarafı değiştirmeye çalışarak ya da okulunu değiştirmeye çalışarak çözüm bulmaya çalışır.
Evet.
Sizce bu doğru bir çözüm yöntemidir? Böylesine bir e, tabloda asıl mesele nedir?
Şu çocuğun okulunu değiştirmek, sorun çözme becerisinin önüne geçmek.
Hı hı.
Sen bir şeyi başaramıyorsun, çözemiyorsun. Biz buradan gidelim. Çocuk bir sorun yaşadığında o sorunu çözme becerisi geliştiremediği için ilk yapacağı şey kaçmak.
Hı hı.
Bazı yetişkinler görürsünüz, sorun oldu mu pır kaçar. Eşler geliyor, Emel Hanım eşim benim bir sorun olduğunda evi terk ediyor. İletişimi kesiyor ya da kaybolup gidiyor. Çünkü çocukluğunda sorun çözmeyle baş etme yöntemlerini önleyen aile olmuş oluyor. Öncelikle çocuk yalnız değil. Yani çocuğun o sorunu çözmesini beklemeyeceğiz. Bu sorunu önce öğretmeni, rehber öğretmeni, idarecisi ve aile bir bütün olarak dörtlü bir kare üçgendir ya, aslında bir karedir.
Hı hı.
Kare sistemde çözülmeli. Bu süreçte çözümün ayrıca içinde hizmet içi eğitimler ve ayrıca bizim sunduğumuz hizmetler var. Biz özellikle danışanlarım geldiğinde akran zorbalığına uğradıkları çocukların okullarını listeliyoruz. O listedeki okullara akran zorbalığı ile ilgili eğitimlere gidiyoruz.
Hı hı.
Ben e, çok fazla rastladım. Küçücük mesela ilkokul, ortaokul döneminde lise grubundaki çocuklarda zorbalık yapan bir çocuğun, ya ben zorbalık yapıyordum ama çok pişman oldum, ben nasıl bunu telafi edebilirim diye gelen, daha sonra ailesiyle danışmanlığı aldığımız çok aile oldu. Bu süreçte önce bilinçli olmalı. Bir de e, kör alanlar var. Çocuk diyelim öğretmenin yanında yapamıyor, orada yapamıyor.
Hı hı.
Zorbalık yapan çocuğun danışmanlık sürecine yönlendirilmeli ve rehber öğretmenler bu konuda titiz davranmalı. Birçok bizim eğitime gittiğimiz lise, ortaokul, ilkokullarda rehber öğretmenleri bize yönlendirip ve bu süreci devam ettirdiklerinde okulda düzenin yeniden sağlandığı, o çocukların yaşama daha iyi adapte olduğu ve arkadaş ilişkilerinin geliştiği görüldü. Bu süreçte en yapılması gereken şiddet uygulayan aile ve çocuğun danışmanlığı alınması.
Çok önemli, çok kıymetli.
Çünkü şiddet uygulayan çocuk da şiddete uğradığını unutmamamız gerekiyor. O çocuk oradan öğrendi. Yani normal olan sevmenin, istediğini yapmanın gücünün olduğunu zannediyor. Yani şiddeti uygulayan korkak, şiddet mağduru, kaygılı ve sorun becerisi olmayan insanlardır. Çevrelerindeki mutlu çocukların da böyle yaşamasından rahatsız olurlar.
Hı hı. Bu da bir tepkidir aslında.
Evet.
İyileştirilmesi gereken bir yaradır.
Yardım, yardım çığlığı gibidir.
Hı hı.
Ama diyelim bir sorun var, çocukla baş edilemiyor, edilemiyor. Bu klinik bir vakadır.
Hı hı.
Rehabilitasyon sürecine alınmalıdır. Ve bu süreçte çocuğun uzaklaştırılması, yani problem yaratan çocuğun uzaklaştırılarak o süreçte tedavi gördükten sonra tekrar o sisteme adapte edilmesi gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir toparlayacak olursak izleyenlerimize, vatandaşlarımıza, bakanlık tarafından yapılan çalışmaların başvuru süreci ve sonrasıyla ilgili detaylı neler söylemek istersiniz?
on beş yirmi bir Mayıs bizim aile haftamız birincisi.
Hı hı.
Aile toplumun temelidir. Biz de temelimize sahip çıkmamız gerekiyor. Bu süreçte çocuklarımızla, ailemizle ve ailenin genel bütünüyle mutlu olabilmemiz için aile içi iletişimimizin, sorun çözme becerimizin gerçekleşmesi lazım. Bunun için ne yapabiliriz? E-Devlet üzerinden başvuruda bulunabilirsiniz. Bunun için bireysel, aile, evlilik öncesi, boşanma sırası, sonrası, öncesi danışmanlıklarımız var. Eğer okulunuzda akran zorbalığı ile ilgili sorunlar çok yaşıyorsanız bu konuda Milli Eğitim'den bize eğitim sürecinde başvuruda bulunarak o okullara gitmemizi sağlayabilirsiniz. Bulunduğumuz ilçedeki bütün okullar listemizde. Tabii ki okul ve sürecin devamında elimizden geleni yapıyoruz. Arada kaçan ya da gözden giden okullar da olabilir ya da bir sonraki yıl gidilebilir. Biz onu önceliğe alacağız. Aile olarak güçlü olmamız, toplum olarak güçlü olmamıza, toplum olarak da güçlü olmamız, millet olarak güçlü olmamızı sağlar. Aile bütünlüğümüzü koruyalım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Tuğba Hanım.
Evet, bir sonraki program için de gün sayıyoruz.
<laughs> Ay, teşekkür ederim.
Sizinle program yapmak çünkü şahane. Hem bilgilendirici oluyor hem de detaylı olarak öğrendiğimiz birçok şey oluyor.
Teşekkür ederim.
Faydamız olduysa vatandaşlarımıza, izleyenlerimize ne mutlu bize.
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet, geri dönüşleri de bekliyoruz. Ee, Emel Hanım'ın aktardığı gibi tüm bu süreçleri yakinen takip eden ve sizlere ücretsiz danışmanlık hizmetini sağlayan bakanlığın çalışma sistemi ve randevu sistemi çok ulaşılabilir, basit ve kolay e-devlet sistemi üzerinden de kolaylıkla başvuru ekranından e, ulaşabileceğiniz bir süreç diyelim ve izleyenlerimize de veda edelim.
Evet, ee, tekrar teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için. Ee, T V kanalında şu anda izleyen bizi herkese de bu süreçte bilinçli bir şekilde yaşamlarına devam edip zorunlu süreçlerde ihtiyaç duyduklarında bizim onların yanında olduğumuzu unutmamasını istiyorum.
Çok teşekkürler. Değerli izleyenler, Hayata dair her şey köşesinde en önemli, en kıymetli olan aile bütünlüğü ve aile zincirini bu hafta ele alıyoruz. Çünkü aile haftası içerisinde bakanlık çalışmalarıyla birlikte Emel Hanım'ın da bilgileriyle aktarımlarımızı gerçekleştirdik. Bir sonraki programda